on beş
Ya biz de anlayamadık yani, biz de burada dururken birden yanımızdan bir silah sesleri duymaya başladık. yedi sekiz tane kurşun attılar. Gittiler yani. Tek kişi, tek kişi geldi gitti. Yüzü gözü kapalıydı. Kafasında bere vardı. Yürüyüp gitti adam.
Peki
Polisler geldi, inceleme yapıyorlar. Deliller toplanıyor. Bilemiyorum yani. Biz hiçbir şeyden haberimiz yok. Burada dururken aniden böyle bir olay gelişti.
Haklar oluruz, haklar ya.